Ya biraz daha yanaş şöyle, yandan yakından çekeceğim. Şimdi dostlar, şurada gördüğünüz şehir üzerinde suda iki tane yine küçük bir adacık var. Burası şu alan, şu burundan tam şöyle gösterdim. Şu ada arası Vezirköprü ile Bafra sınırı. Şu adalar, şu kayacıkları görüyorsunuz. Biraz daha yanında yanaşacağız. Buraya tabi sade sudan gelinebiliyor. Doğa, Sarıkaya dedikleri mevki burası. Gördüğünüz bu küçük küçük, şöyle yine göstereyim. Yakınına gidiyoruz şimdi. Şöyle gördüğünüz oymalar var. Şurada görüyorsunuz şu uçanları, angut kazları görüyorsunuz. Harika bir şey bunlar. Burada yavruluyorlar. Şu gördüğünüz şurada herhalde yavruluyorlar. Bunların kayalarda yavru yapıyorlar. İki tane dün de görmüştük bunları. Bakınız, gördüğünüz gibi az sakin sessiz. Kayaları görüyorsunuz. Zamanında bunlar oyulmuş. Herhalde yerleşim yerinde olsa gerek diye düşünüyorum. Buraya sade ve sade sudan gelinebiliyor. Şu oyuntuyu görüyorsunuz aşağıdan, yukarısı yine. Üç tane göz, sanki insan gözü ve burnu ağzı. Şu şekilde göstersem tam net bir şekilde çıkıyor. Mutlaka bir manası mı vardır artık bilemiyorum tabii ki.
Kayanın sarılığını görüyorsun. Sarıkaya ismini buradan alıyor. Şu gördüğümüz şu burun, şu karşımdaki olan ada, küçük bina ada ve şu karşımdaki ada burayı kesiyor. Vezirköprü. Sağ tarafımız hudutları. Şimdi geçiyoruz Bafra yönüne. İşte yine şöyle uzaktan o yüz şeklini alan yeri gösterdim. Biraz evvel de angut kazlarını gördüm. Onlar kayalıklarda yavru yapıyor. Şimdi yumurtlama zamanı. Bak burası küçük bir adacık, buradan ayrılma. Şu an bakın şöyle yine tekrar üstüne basarak söylüyorum. Buradan şu karşı yön ayırıyor Vezirköprü'yü. Şu an biz Bafra sınırları içindeyiz. Şu tarafı Bafra direkt gittiğimiz zaman. Bunları sizlere niye gösteriyorum? Çekiyorum. Belki zamanınızı alıyorum ama mutlaka gelilip görülecek yerler. Bunu en güzel bir şekilde Vezirköprü yapıyor. Onları tebrik etmek lazım. Ya biz de yapabiliriz. Tabii onlar yapıyor diye biz yapmayacağız diye bir şey yok. Biz de yapalım. Yani bu coğrafya çok büyük. Gerçekten büyük. Yani bu görülmeye değer bir coğrafya. Bakir. O kadar şöyle yeşillik. Yani şu coğrafya emin olun dünyanın çoğu yerinde yoktur. Yani buralarda çok azınlık insanlar yaşıyorlar. Bunlar burada baraj yapıldığı zaman göç aldı. Bir 5 dakika sonra da Bengü köyünün üstünden geçeceğiz. Bengü köyü altta suyun altında kaldı. Şu karşıdaki adacığın ön tarafı suyun altı Bengü. Yani yaklaşıyoruz. Küçük küçük köyler var burada. 20 hane, 30 hane, 15 hane göç alan bir yer buralar malum. Şu karşı tarafın Vezirköprü'ye bağlı. Umarım güzel bir çekim olmuştur. Daha sonra görüşmek dileğiyle ben ve arkadaşım sizlere güzel bir şeyler izlettik zannederim. Daha ileri saatlerde görüşmek dileğiyle saygılar.